Onu bunu boş ver de sadece Çin'de görebileceğiniz yedi garip şey hakkında ne bilginiz var? Bununla ilgili fikriniz var mı chat?
Muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Çin, bir nokta üç yüz seksen altı milyar insanın yaşadığı dünyanın
Wow. Wow, bilmiyoruz.
en ilginç coğrafyalarından biri.
Öğren. Akrep var.
Alışkanlıkları, yaşam stilleri başka hiçbir yere benzemiyor. İşte biz de bugün en ilginç yönlerini sizler için araştırdık.
Korona öncesi bu. Korona öncesi.
Hazırsanız başlayalım.
Abi bir şey diyeceğim. Tayland'da yemiyorlar mı genelde e, şey? Çinliler akrep makrep yiyor mu ya?
yedi numara Çakma Ay. Çin'de her şeyin sahtesi üretilebilir. Peki ayın? Evet, Çinliler iki bin yirmi yılında yörüngeye sahte bir ay yerleştirmeyi planlıyorlar.
Baba virüs gelince o plan iptal oldu galiba. Dayı. Ulan diyen Çinliler.
Yeryüzünden üç yüz seksen kilometre yukarıya yerleştirilecek.
Çakmacılar.
Bir gün bir
Ama niye?
Bunun
palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlanma sebebiyle bir doktora gitmiş. Doktor demiş ki topyaço.
amacı ise Çin'deki gece kullanılan sokak ışıklarından tasarruf etmek. Sahte ay güneşten gelen ışınları yansıtacak ve böylece Çin ekonomisine katkı sağlayacak.
Bir şey diyeceğim, sadece Çin'de mi gözükecek o?
altı numara Polis kazları. Polis köpeklerini bilirsiniz. Tüm dünyada yaygın bir şekilde kullanılırlar. Ama Çin'de değil. Çinli polisler köpek yerine kaz kullanmayı tercih ediyorlar. Sebebi ise çok iyi bir görüş kabiliyetine sahip olmaları ve sinirlendiklerinde kanatlarını açarak saldırmaları. Bir köpekten daha etkili olabileceklerini
Kazın böyle böyle üstüne koşunca böyle ümüğüne yapışacağım kazın böyle. Kazın yapışacaksın ümüğüne böyle. Ne yapacak o zaman öyle bir senaryoda? Hayvancağız. Yani şiddet unsuru yapmak için söylemedim de.
sanmıyorum. Siz ne dersiniz?
<laughs> Neyse çok, <laughs> çok ırkçı bir yorum gördüm. <laughs> O yüzden okumayacağım.
beş numara
Köpek niye kullanmıyorlar biliyor musun? Çünkü yiyor.
Kutu hava. Çin'de hava kirliliği çok yüksek seviyelere çıkabiliyor. Özellikle fabrikaların yoğun olduğu bölgelerde maskesiz dolaşmanız imkansız. Bu yüzden Kanadalı bir girişimci şaka amaçlı olarak Kanada'dan içine temiz hava doldurulmuş içecek kutuları getiriyor.
Kaz da yiyorlar oğlum ama insanlar.
Açıyorsunuz ve temiz havayı içinize çekiyorsunuz. Ancak bu fikir o kadar popüler oluyor ki şu an Çin'de her ay ortalama yirmi bin adet temiz kutu hava satılıyor. Tanesi ise yirmi dört dolar. Siz olsanız alır mıydınız?
Oha.
dört numara Hayalet şehirler. Çin'de şehirlerin dışına yeni birçok büyük siteler ve hatta yeni şehirler inşa edildi.
Copium satıyorlar.
Yolları, iş kuleleri, siteleriyle tam bir şehir olan bu yerlerin tek bir eksiği var.
Cities Skylines oynamışlar.
İnsanlar. Ekonomik problemlerden dolayı kimse bu yeni şehirlere taşınamıyor ve pırıl pırıl yeni yollar ve binalar adeta bir hayalet şehir içinde öylece bekliyorlar.
Bir dakika, nasıl kimse taşınamıyor ya? Bir, bir iki kişi bile mi taşınamıyor yani?
Buralarda dolaşmak zevkli olabilir ya da korkunç. Ne dersiniz? üç numara Trafik. Çin'desiniz ve diyelim ki kilometrelerce uzayan trafikte sıkıştınız. İşe veya okula geç kalmak istemiyorsanız kullanabileceğiniz bir sistem var. Bu sistem olduğunuz yere iki kişi yolluyor.
Kafana sıkmak falan. <laughs> Hayır.
Biri arabanıza sahip çıkarken diğeri de sizi motosiklet ile gideceğiniz yere hızlıca ulaştırıyor. Bu hizmetin bedeli ise yaklaşık altmış dolar civarında. Böyle bir uygulamanın Türkiye'de de olmasını ister miydiniz?
Ya adam keriz mi? Motorla gitsin.
iki numara Güneş maskesi.
Acil durum galiba.
Çin'de açık tenli olmak önemlidir. Güneşte bronzlaşmayı sevmezler. Çünkü
Evet, böyle bir şey varmış biliyor musunuz? Asya ülkelerinde mesela Japonya'da falan da böyleydi galiba. Millet böyle bronzlaşmayı sevmiyorlar. Böyle şey olarak görüyorlar. Ew man. Bir ırkçılıkla kaynaklı bir şey büyük ihtimalle. Tabii bir tane Çin reklamı vardı hatta. Çin mi Japon reklamı biliyor musunuz? Kızın sevgilisi e, siyahi. Onun çamaşır makinesine atıyor, beyaz çıkıyor. Wow, süper falan filan yapıyordu. Öyle bir şeyler vardı mesela. Çin'de mi Japonya'da mı ne?
Çünkü yanık ten onlar için fakirlik göstergesidir.
Çamaşır
Bu yüzden herkes yüzünü güneşten korumaya çalışır.
Motherfucker, what the fuck?
Bunun için de bizim mayo kumaşlarıyla aynı kumaştan maskeleri vardır. Sahilde denize girerken bu maskeleri kullanırlar. Görünüş olarak aynı kar maskesi gibi.
Çok korkunç. Çok saçma ya.
Bir numara Kara Fatma sevgisi. Çin'de Kara Fatma öldürmek yasaktır. Şaka şaka ama bunu pek yapmazlar. Çünkü başta Kara Fatma olmak üzere böcekler burada çok değerlidir. Böcek çiftliklerinde yüzlercesi yetiştirilir ve birçok üründe içerik olarak kullanılır. Kalp hastaları ve diş hastalıkları için yapılan ilaçlarda kullanılır. Ve hatta diş macunlarında bile Kara Fatma'dan üretilen maddeler vardır.
O maskene B D S M maskesi gibi.
Ne güzel değil mi?
Evet, B D S M maskesi hakikaten.
Bonus: Yasaklar.
Bonus.
Dünyada yaygın olarak kullanılan birçok şey Çin'de yasaktır.
Dur bakalım neler yasak. Çin'de ne yasakmış?
Bunlardan en ilginçlerinden biri iPhone. Ülkede bu telefonun kullanılması ve satılması yasaktır.
Baba büyük ihtimal baba dayı oğlum baba kelimesi o kadar baba dönerkeden dolayı o kadar yapıştı ki
Baba dönerken.
kafamda kaldı yani. Bu sonsuza kadar baba diyeceğim diye çok korkuyorum. Abi çünkü komünistler ve büyük ihtimalle iPhone'lar iPhone'larla bütün herkesi dinleneceğinden falan korkuyorlar yani. Ben şeyden çok korkuyorum bu arada. Çin teknolojilerinden gerçekten korkuyorum. Yani paranoyak da diyebilirsiniz bilmiyorum ama Huawei'yi, ondan sonra o Mimu, neydi o Mimu'lu telefon? Neydi lan o diğer telefon? Bir tane daha var ya öyle. Xiaomi aynen. Korkmak lazım bu arada. TikTok. Ondan sonra bu bir tane daha çok büyük bir şirket, oyun şirketi var ya. Abi bir gün gelecek bütün adamlar teknolojinin fişini çekecek, sonra dünyayı ele geçirecek. Ben Çin'in dünyayı ele geçireceğinden çok korkuyorum. Böyle bir şeyim. Tencent aynen. Cidden korkuyorum yani. Böyle. Zaten Çin'de şey de varmış işte, balistik nükleer füzeler, ses hızını aşan subsonic. Kapatacaklar bütün internetleri, atacaklar nükleerleri. Herkesi temizleyecekler. elli sene sonra da sığınaklardan çıkacaklar. Bütün dünya Çinli olacak. Gör bunu. Gör bunu.
Yıllardır süren mahkemeler ile iPhone Çin pazarına giriş yapmaya çalışsa da henüz satışı resmi olarak kabul edilmedi. Bir
Oğlum iPhone Çin'de üretiliyor ama. <laughs> Çok ironik değil mi ya? Telefonu çocuklara üretiyorlar orada. Küçük küçük çocuklar iPhone fabrikasında çalışıyor. Sonra çıkartıyorlar öyle. Rezillik.
diğeri ise YouTube. Çin'de YouTube sitesi yasaklıdır.
Çin'de şey var biliyor musunuz? YouTube, YouTube yasak. WhatsApp falan da yasak galiba hatta. Kendi böyle çakma YouTube'ları, kendi çakma WhatsApp'ları falan var Çin'de. Bütün bütün e, sosyal medyaların hepsinin çakmaları varmış Çin'de. Çakma YouTube'lar, sadece bu Çin şovları falan var. Discord bile yasak değil mi Çin'de? WeChat, ha WhatsApp'ın çakması. WeChat hatta o kadar büyük ki ödeme falan yapabiliyorsun WeChat'te. Abi işte bak diyorum size, her şeyin fişini çekecekler, atacaklar nükleer füzeleri. Çince, Hancı'yı sonra konuşamıyorsan sıçtın. Çince bilmiyorsan kafana sıkacaklar.
Ancak Çinliler V P N sayesinde dünyada en çok YouTube izleyen ülkeler arasında on birinci sıradadır.
Çok zordur ya.
Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz
Oğlum çok zor ya. Hani bilmiyorum, garip, çok zor yani. Zor bir ülke. Kudretli Tavuk hoş geldin. Teşekkür ederim. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.